Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bakın şu güzel canlı renklere bakın. Şöyle birbirinden güzel renkler ve yazmamda yeşil, sade düz yazmanın üzerine şöyle güzel çıtı pıtı hoş bir modelle karşınızdayım. Bu yapacağım modeli siz çiçekli yazmaları da yapabilirsiniz. Desenli yazmaları istediğiniz yerde kullanabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi bu güzel modelime geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. Bu arada bildirim size ilk size geldiği için siz de bu arada modellerimden aniden haberdar olursunuz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, şöyle her zamanki gibi zürafalarımı çektim. Hemen şöyle zürafaya düğüm atıyorum. İki tane şöyle kenar zürafası yapacağım. Evet. Şimdi yaptığım üçüncü zürafaya geri dönüyorum. Şöyle bir minik bir kirpik yaptım. Tepesine şöyle düğümümü atıyorum. Ve tepeye şöyle tekrar minik bir kirpik yaptım. Hemen onun tepesine de şöyle düğümümü attım. Ve tekrar şöyle minik bir kirpik yaptım. Tepesine şöyle 3 sıralı bir düğüm attım ve şöyle hemen ipimi aşağı atıyorum. Hemen yanına şöyle bir kirpik yaptım. Kirpiğin tepesine ve tepeye minik bir kirpik daha yapıyorum. Ve hemen ipimi aşağı attım. Evet. Şöyle zemin kısmı bu şekilde olacak. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 6 7. Hemen 8. zürafaya tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde hemen bir tane kirpik yapıyorum. Ve hemen ikinci kirpiğe tekrar döndüm ve tepesine minik bir kirpik yaptım. Ve tekrar tepesine minik bir kirpik yaptım. Ve hemen şöyle düğümümü atıyorum. Ve şöyle ipimi aşağı atarak şöyle hemen yanına bir kirpik yapıyorum. Hemen tepesine minik bir kirpik daha yapıyorum. Ve ipimi aşağı attım. Evet, şimdi alt zemin bu şekilde hazırlıyoruz. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. 5 6, şöyle 1 2 3 4 5 6 7. Hemen 8. zürafaya tekrar geri döndüm ve aynı şekilde buradaki zemin kısmını hemen bu şekilde ilerletiyorum hanımlar. Hemen ilerlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet, bu şekilde alt zeminimizi hazırladık. Şimdi hemen burada şöyle bir tane minik kirpik yapmıştım. Kirpiğin şöyle tepesine hemen düğümümü attım ve bu şekilde kirpik yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane kirpik yapıyorum.
Evet. Şöyle ilk modelimi bu şekilde yaptım hanımlar. Şimdi hemen diğer renge geçiyorum. Hemen şöyle ikinci rengi. Siz dilerseniz şöyle tek renkte yapabilirsiniz. Veya bu şekilde rengarenk de yapabilirsiniz. Tercih size kalmış hanımlar. Hemen şöyle 5 ve 6 tane kirpik yapıyorum. Hemen bu modelimi de bu şekilde yaptım. Şimdi diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimiz son hali bu şekilde. Bakın çok tatlı, çıtı pıtı, hoş bir model oldu. Modelin düz yüzü, bu da şöyle ters yüzü. Her iki tarafta da şöyle güzel, tatlı bir model oldu sevgili hanımlar. Evet. Bence her yazmaya yakışacak güzel modellerden bir tanesi. Evet sevgili hanımlar, değerli takipçiler. Bugünkü modelimiz de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.